15 Temmuz Demokrasi Direnişi özel yayınımız devam ediyor CNN Türk ekranlarında. Hemen bir iki bilgiyi paylaşalım sizlerle 15 Temmuz'a ilişkin. AK Parti'nin hazırladığı 15 Temmuz Milli İradenin Zaferinin Analizi kitabından aktaracağımız bilgiler. 15 Temmuz'da hep aktarıyoruz. 250 şehit verdi Türkiye. 2194 vatan evladı da gazi oldu. En genç şehit 15 yaşında, en yaşlı şehit de 63 yaşındaydı. Ve en küçük gazi 9 yaşında, en büyük gazi ise 83 yaşında. Bu kitapta yapılan analizlere bakacak olursak 15 Temmuz darbe girişiminde sokağa çıkan gaziler neden çıktıklarını sokağa şu cümlelerle anlattılar. Millet, bayrak, vatan ve devlet için, Cumhurbaşkanımız için, demokrasi ve milli irade için, Başbakanımızın çağrısı için, İslam, ezan, selalar için, eski darbeleri yaşamış yine aynı duruma düşmemek için, çocuklarımın geleceği için, bir gün çocuğuma ben de o gün dışarı çıktım diyebilmek için ve Mısır, Suriye, Irak gibi olmamak için. Önemli bir derleme aslında AK Parti'nin hazırladığı 15 Temmuz'a ilişkin bu analiz kitabı, bazı bilgileri paylaştık sizlerle. O gece malum biraz önce işte bir kez daha aktardık sizlere. Hande Fırat da yayınımızda bizimle birlikteydi. O gece FaceTime'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la canlı yayını gerçekleştirdikten sonra Hande Fırat halk dışarı çıktı. Kendilerini tanklara, silahlara siper ettiler ve 250 şehit verdi Türkiye. O noktalardan biri de Kazan'dı, Ankara'nın ilçesi ve sonrasında da zaten Kahramankazan adını aldı. Şimdi dönelim Kazan'a. CNN Türk muhabiri Duygu Ayaz Ankara Kahramankazan'da ve belediye başkanı da yanında konuğu. Duygu, yıl dönümünde Kahramankazan'da ne oluyor 15 Temmuz'un yıl dönümünde, sözü sana bırakalım.
15 Temmuz'un ardından kahraman ünvanını aldı. Ankara'nın ilçelerinden Kahramankazan oldu. O günkü mücadelenin ardından kahraman ünvanıyla artık Kahramankazan olarak kayıtlara geçti Kazan ilçesi. Akıncılar Üssü'ne en yakın ilçesi Ankara'nın ve o sebepten ötürü de o gün 15 Temmuz gecesi üs olarak kullanılan Akıncılar Üssü'nün en yakın ilçesi olması sebebiyle de Kahramankazan'da bir mücadele gösterildi. Peki o gün neler oldu ve o günden bugüne Kahramankazan'da neler yaşandı? Yanımızda Kahramankazan Belediye Başkanı Lokman Ertürk var. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hemen başlayalım biz. Şimdi 15 Temmuz'da çok duyduk Kazan, sonrasında Kahramankazan diye. Kısaca o gün Kahramankazan'da neler yaşandı onu alalım. Sonrasında da neler olduğunu anlatalım.
Öncelikle Akıncı Mahallesi Kazan'ın bir mahallesi.
Yani başka bir ilçe veya da yakınlıktan değil. Akıncı Mahallesi'nde 4. Anadolu Üst Komutanlığımız var. İşte malum 15 Temmuz akşamı ilerleyen saatlerde bunun bir darbe ve kalkışma olduğu anlaşılmaya başlamasıyla beraber özellikle CNN ekranlarında Hande Fırat'ın Sayın Cumhurbaşkanımızla o FaceTime görüşmesiyle başlayan bir süreç. O saatten sonra şeyin değiştiği bir süreç açıkçası. Bu meydan hınca hınç yarım saat içerisinde binlerce kazanlıyla dolup taşan bir meydan.
Belediyenin önünde şu anda bizim olduğumuz yerde galiba toplandı değil mi herkes?
İlk toplanma merkezi burası çünkü havalimanına yönlendiriyoruz. Bir taraftan Genelkurmay Başkanlığı'nın önüne gidiyor insanlar, bir taraftan külliyeye gidiyor. Daha ana karargahın, yani bu darbenin kalkışmanın merkezinin de 4. Anadolu Komutanlığı olduğu daha belli değil. O yüzden buradan biz sevkiyatlar ilk halkımızı yönlendiriyoruz. Daha sonra anlaşılınca oranın bir merkez olduğunu, darbecilerin merkezi olduğunu biz 4. Anadolu Üst Komutanlığı'na bu insanları yönlendirmeye başladık. Ama 81 vilayette insanların yaşadığı kazan, çok hızlı göç alan bir kazan, fakat sosyal barışın maksimum seviyede temin ve tesis edildiği bir ilçede 30 dakika içerisinde 30 kilometre öteden mahallelerden insanlar traktörleriyle, araçlarıyla gelip buradan da 4. Anadolu Üst Komutanlığı'na giden bir süreç. Ama bu tamamen çoluk çocuk, herkes ailecek bir seferberlik ilan edilmiş sanki. Herkese koşarcasına gidiyor. Ben hep söylüyorum. Sanki bunun tatbikatı yapıldı da bu millet koşarcasına herkes de nereye gittiğini biliyor ve orada da çok enteresandır Duygu Hanım, ne yapacaklarını çok iyi biliyorlardı. Yapacaklarını çok iyi biliyorlardı.
Efendim hem burada toplandılar, buradan Kahramankazan halkı gitti. Bir yandan da ekinini yakan da oldu uçakların kalkması için. Yani bunların hepsi nasıl koordine edildi?
Yani o gece bambaşka bir gece ama bugün Süleyman Soylu'nun bir açıklaması vardı. Ben kendisi açıklama yaptığı için açıkçası söylüyorum. O gece beraber geçirdiğimiz benim için de hayatımın içinde kırılma noktalardan bir tanesi Süleyman Bey. Sabahlara kadar bize yön verdi, yol gösterdi. O çaresizlik içerisinde kıvrandığımız süreçlerde de bize sahip çıktı. Telefonda artık çaresiz, bu uçaklar kalkacak, daha ağır bomba yüklü uçakların kalkma riski çok büyük. Kendisi bana diyor ki işte durdur, ne yap yap durdur. Diyorum.
Sizi arayarak mı söyledi?
Tabii telefonda sürekli görüşüyoruz. Defalarca telefonda görüştük. İşte samanları yakın, samanları yakıyoruz. İşte elektrikleri kesiyoruz. Diyorum ki abi bunlar çok sıkıntılı. Bunların niyetleri çok kötü. İşte burada silahlı unsurlar belki olursa biz burada mücadele edebiliriz. Yoksa bunlar bizi çok kötü bir şekilde tarama riskleri var.
O zaman halkı tehlikeye sokarız, o daha olmaz falan. Yani o gece gerçekten de o ürünlerin yakılması, o samanların yakılması, belediyeden toplayıp getirdiğimiz lastiklerin o alanda yakılması falan, Süleyman Bey'le, Süleyman Soylu'yla, o zaman İçişleri Bakanı değildi biliyorsunuz, Çalışma Bakanımızdı. Çok böyle soğukkanlı bir şekilde bizi çok yönlendirdi. O süreç ama insanlar gönüllü yaptı bunu. Yani daha sonra ürünün bedelini ödemek isteyen devlete karşı asla, birçok firma masraflarını karşılamak istediler asla. Bu kazan farkıydı çünkü. Bunun için de vatanı için, bayrağı için, devletin bekası için de ürünü falan onlar için sorun değildi.
Peki efendim, bir yıl geride kaldı. Evet. 15 Temmuz'dan bugüne, yani 2016'dan 2017'ye neler yaptınız Kahramankazan'da 15 Temmuz adına?
Şimdi öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. Biz bu kahramanlık unvanını 81 il adına, Türkiye'deki 957 ilçe adına, tüm milletin adına, tüm halkımız adına aldığımız bir ünvan. Bu unvanı bilinci içerisindeyiz, sorumluluğunu taşıyoruz ve ömür boyunca bu şanlı, şerefli ünvanla da yaşayacağız. Bunun altını çizmek istiyorum. Tüm Türkiye direndi, tüm Türkiye kazandı, tüm milletimiz direndi. 15 Temmuz'dan bugüne kadar şu anda hala hastanelerde yaralılarımız ve gazilerimiz var. Hala çok özür dilerim. Onların tedavileri devam ederken çoğunda kurşundan dolayı kırıklar var, ortopedik ameliyatlar geçirdiler, fizik tedavi alıyorlar. İnanın onların bir an önce bu yaraların iyileşmesi ve kemiklerin kaynaması için de paça çorbasından çok özür dilerim. Her türlü ihtiyaçlarını da karşılamak için seferber oluyoruz. Ama ne yapsak az. Çünkü onlar bir daha dönmemek üzere gittiler orada. Onlar verdiler o mücadeleyi. Hayallerini ve ümitlerini bir tarafa bırakarak, annesini sevdiklerini bir tarafa bırakarak sadece ve sadece ülkesinin ve milletine olan aşkını ve özellikle milli iradesine ve demokrasisine sahip çıkmanın ne demek olduğunu sadece Cumhurbaşkanımızın çağrısına üzerine giden bu insanlara ve bugün bu röportajı yapıyorsak onların sayesinde olduğunu bilinci içerisinde ne yapsak az diye düşünüyorum. Bu süreç içerisinde Kahramankazan'da ne oldu? Bir kere devlet her şeyle seferber oldu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki defa Kahramankazan'a gelip halkla kucaklaştığı süreç. İnanın girmediği şehit evi ve gazimiz yok. Artık onların çocuklarını da tanır ve hatır sorar konuma geldi. Sayın Başbakanımız aynı şekilde iki defa Kahramankazan'a geldi. Sık sık basına yansımadan birçok da gayri resmi ziyaretlerle de bu şehit ailelerimizi ziyaret ederek Gazilerimizle beraber olarak yine aynı şekilde devletin hala bu insanların, yani gazilerimizin ve şehitlerimizin yanında olduğunu ve bundan sonraki süreçte de olmaya devam edeceğini göstermek istiyorum.
Peki efendim, buraya bir platform oluşturulmuş.
Evet.
Buradaki organizasyon nedir?
Biz o gün yani Türkiye'deki milli bayram ilan edilmesiyle başlayan süreçte 4 gündür her gün burada binlerce, on binlerce kahraman kazanıyla etkinlikler yapıyoruz. O günkü o demokrasi mitinglerindeki o ruhu, o milli birlik ve beraberliği, siyasi düşüncelerden, kaygılardan uzak, toplumun her kesimindeki kültürümüzün de farklı olsa dahi aynı toplumda farklı kültürlerle ne kadar mutlu bir şekilde yaşayabildiğimizi tüm dünyaya gösterdik. Kahraman kazanlı olarak da bunun burada yine aynı şekilde göstermeye devam ediyoruz. Çocuklarımızla, ailelerimizle beraber burada demokrasi mitinglerimiz devam ediyor. Dün çok kalabalıktı. Bugün çok daha büyük bir kalabalık bekliyoruz.
Yarın için bir...
Yarın için aynı şekilde dolu dolu bir program. Biz 15 Temmuz'un gündüzünü ve gecesini ve 04.05, yani bu masum ve sivil vatandaşımıza katillerin, teröristlerin acımasızca sıktığı dakika olan, saat olan 04 sabah 04.05'te de burada yine biz nöbette olacağız ve tüm dünyaya biz barışı, sevgiyi ve demokrasiye nasıl sahip olunduğunu bir kez daha göstermiş olacağız. O 15 Temmuz'u birebir yaşayacağız inşallah.
Çok teşekkürler efendim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Kahramankazan Belediye Başkanı Lokman Ertürk konuğumuzdu. Kahramankazan'ın bir yılda 15 Temmuz'un ardından neler burada yaşandığını ve o geceyi bizlere bir kez daha anlatmış oldu. Şimdi sözü İstanbul'a bırakalım.
Evet, Duygu Ayaz'a ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Kahramankazan da 15 Temmuz'un yıl dönümüne hazırlandı. Aktaracak.